Daha fazla pasta, pasta süslemesi ve doğum günü ikram tarifleri, fikirleri için lütfen bloguma bakın. Aşağıya linkini bırakıyorum. Burada resmini gördüğünüz her şey blogumda var. Herkese merhabalar. Bugün sizlere kızımın doğum gününde yaptığım iki katlı pastayı göstereceğim. Tüm malzemeleri hazır, çok pratik. Nasıl iki katlıya çeviriyoruz ve üzerindeki külah süslemesini nasıl yapıyoruz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bir kutu kremayı ısıtıyoruz. Kaynama noktasına gelince altını kapatıp içine kuvertür çikolataları atıyoruz ve karıştırarak eritiyoruz altı sönükken, ocağın altı yanmıyorken. İyice eridiğinde ocaktan alıyor ve soğumasını bekliyoruz. Soğuduğu zaman içine bir paket krem şanti katıyoruz ve karıştırıyor. Sonrasında da makineyle çırpıyoruz. Şöyle bir kıvamı olacak. Bu bizim ara kremamız olacak. Üzerini kaplamak için normal pasta kremasını sütle karıştırıp çırpıyoruz. İki katlı yapmak için iki keki üst üste koyup nereden keseceğimizi belirliyor ve üst katın kenarlarını kesiyoruz. Bu kestiğimiz parçaları daha sonra külahımıza dolduracağız. Ara katmana hazırladığımız kremayı sürüp üstünü kapatıyor ve ikinci katı yerleştirmeden önce dışını kaplıyoruz. Aynı şeyi ikinci kat için de tekrar ediyoruz. Dışını tamamen kaplayıp süsleyince böyle iki katlı bir pastamız oldu. Bundan sonrasında süsleme size kalmış. Daha önce yaptığım iki katlı pasta süslemelerini de görmek isterseniz blogumdaki yazıya bakabilirsiniz. Oradaki doğum günlerinde var. Etrafını dido ile çit gibi kapladığım daha farklı pasta modelleri de var. Oradan da fikir alabilirsiniz. Bu iki katlı görünüm benim çok hoşuma gidiyor. Süslememizi yaparken külahın dışına krema sürüyoruz. Bu krema külahı yumuşatacak. Pasta süsüyle kapladıktan sonra içini kekle doldurmamız önemli bu yüzden. Yoksa dik durmaz, yumuşayıp külahımız söner. Sonuçta süslememizi bitirince ortaya böyle bir sonuç çıkıyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenir ve abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.